Bilgi aldı.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli, Artvin'in Hopa ilçesindeki Sarp sınır kapısında incelemelerde bulundu. Canikli, Sarp sınır kapısındaki tır kuyruklarının önüne geçmek için yeni bir çalışma yürüttüklerini söyledi.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli, Sarp sınır kapısında yaşanan sıkıntıların tespiti için incelemelerde bulundu. Yetkililerden yaya geçişiyle ilgili bilgi alan Canikli, tır şoförlerinin sorunlarını dinledi. Nurettin Canikli son günlerde artan Sarp sınır kapısındaki tır kuyruğu sorununa da değindi.
Zamanla e, ilişkilerin ve ticaretin artması, hem de katlayarak artması çerçevesinde artık ihtiyaçları karşılayamaz hale gelmiş. Dolayısıyla ve sizin de gördüğünüz gibi e, ciddi tır kuyruklarını hep birlikte görme imkanımız oldu. Bu sorunun giderilmesi gerekiyor. Onun için yeniden buranın planlanması, dizayn edilmesi ve ona göre e, tamamen o gecikmelerin, beklemelerin ortadan kaldırılmasını sağlayacak şekilde planlanması gerekiyor.
Sarp sınır kapısının çok yoğun işlediğini belirten Nurettin Canikli, kapıdaki fiziksel sorunları çözmek için de yeni bir çalışma içinde olduklarını kaydetti. Nurettin Canikli, Muratlı sınır kapısı ile ilgili gecikmeleri gidermek için de yoğun çaba gösterdiklerini ifade etti.
Yaklaşık altmış kilometre, yanlış hatırlamıyorsam altmış kilometrelik bir yol yapılması gerekiyor Gürcistan tarafında. E, onların da yapım için biz de gereken e, katkıyı sağlamak niyetindeyiz. Yeni finansman modelleriyle o e, sorunları e, çözmelerine katkı sağlayacak önerilerimizi de hazırlıyoruz.